Oh, oh, oh nihayet. Havasızlıktan kurtuldum en azından Nana.
Ay Hakan seni fark edecek diye ödüm koptu. Aşağı inmem gerekiyor Kulina.
Ben de oyuncaklar dünyasını nasıl kurtarabilirim onu düşüneyim bari Nana.
İyi olur. Sanırım çok az zamanımız kaldı.
Nana, her ne olursa olsun sen benim için hep çok özelsin.
Hı.
Biliyorsun değil mi?
Benim sevgili perim, Yüce Kulina. Sen de her zaman benim annem gibi oldun. Sen de benim için çok özel ve çok önemlisin.
Ah, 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 ay yapma Nana, düşüyorum. Ah, ay.
Ay pardon.
Az daha düşürecektin beni.
Pardon.
Burası da çok yüksekmiş ya düşersem.
Nasıl gidiyor?
Fena değil. Ama daha dört beş saatlik işim var.
Sabah nasıl işe gideceksin?
Beni düşünmesen bir müddet böyle olacak, ne yapalım?
Heh. Ha? Çok uykum geldi. Seninle kalmak isterdim ama gözümü açamıyorum.
Senin hiç on ikiden sonra yattığını görmedim ki.
Ya Hakan, ne yapayım? Uykusuzluğa dayanamıyorum.
Tamam kül kedisi. Büyü bozulmadan yat bakalım.
Hah Nana.
Az kalsın geç kalıyordum. Bez bebek olmak üzereyim.
Bir de evlenmeyi düşünüyorsun deli kız.
Hı?
Ay Nana, bu kadar yüksekten bakmaktan midem bulandı. Beni aşağı indirsene.
Atla.
Atlıyorum Nana. Oh! <laughs> Ah! Oh!
Aa, seni nereye koysam acaba? Ha?
Of. Hi. Böyle parmak kadar boyla da çok çirkin göründüğüme eminim. Artık uyku da tutmaz beni. Üf.
Hmm. Kulina? Kulina neredesin? <gasps> Kulina nereye gittin? Nerede bu ya? Kulina. Kulina. Kulina.
Ya.
Kulina. Nerede bu ya?
Nana ne yapıyorsun?
Of. Kulina. Kulina'yı arıyorum.
Çantamın içinde mi arıyorsun?
Of sormayın. Sulina onu küçültmüş.
Hani sen de bir kere parmak çocuk gibi olmuştun. Öyle mi yapmış?
Maalesef evet. Kalkın bana yardım edin de onu bulalım. Hadi. Kulina. Kulina nereye girdin? Of Kulina. Neredesin?
Kulina!
Nerede bu ya?
Kulina neredesin?
Kulina.
Yok Kulina!
Nerede bu ya? Kulina.
Kulina!
Neden onu doğru düzgün bir yere koymadım?
Ah! Hayır!
O ses de ne? Ah, hayır! Ah! Kulina. Ne işin var burada? Hı.
Ah! Ne yapayım? Beni bıraktığın yer hiç rahat değildi, uyuyamadım. Ben de orada uyuyayım dedim. Ne var ayol? Ah!
Ne saklıyorsun sen arkanda?
Hı.
Aa!
Merhaba.
Üstüme iyilik sağlık, bu da ne?
Sulina onu bu hale getirmiş.
Maazallah ezilir bir çare. Ortalıkta unutmayın.
Makbuş, sen iyi misin?
Mükerrer midir nedir? O kadının ilaçları olmayınca kendimi daha iyi hissediyorum.
Hı hı.
Bak saat kaç oldu? Daha gelmedi. Sana bir şey dedi mi?
Yo.
Hadi çocuklar, hadi yüzünüzü yıkayalım. Hadi Yağmur.
Hadi.
Hadi koş.
Kulina, oyuncaklar dünyasının durumuyla ilgili bir çözüm bulabildin mi?
Ha. Ne yazık ki hayır. Ama merak etme, Sulina durumun ciddiyetini anlayınca mutlaka bir şeyler yapacaktır. Sonuçta oyuncaklar dünyasının yok olması, onun da yok olması demektir. Of, çok havasız burası, çok sıkıştım.
Tamam.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun canım.
Şimdi daha iyisin değil mi Makbuş Sultan?
Allah'a şükür oğlum.
Hah!
Heh, heh. Sakın kıpırdama, tamam mı?
Hı.
Aa Yağmur. Bu yumurta yenecek ona göre.
Birazını yemesem.
Bu seferlik tamam olsun. Hii, ay süt taştı, pardon.
Aa, hay Allah. Hadi yesene oğlum.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Hakan geliyor.
Hadi.
Ben ne yapacağım?
Hah. Oh!
Hadi bakalım çocuklar. Biraz çabuk olun.
Hadi, hadi, hadi.
Mahvoldum ben ya. Bittim. Yarışma başlayacak, o şoker midir, tanker midir, nedir ortalarda yok.
Herkesin de derdi başka.
Hadi çocuklar.
Ne yapacağım ben şimdi ya?
Hmm.
İyi işler. Gerçekten de herkesin derdi başka. Kulina. Kulina.
Yok işte kızım, yok, yok.
Ya kaybolduysa ne yaparız?
Ay, ay.
Çok mu değerli bu yüzük?
Şey... Benim için manevi bir değeri var da.
Halası vermiş.
Ya. İsterseniz ben de bir arayayım. Bu konularda çok şanslıyımdır. Kayıp şeyleri hemen bulurum. Nerede düşürmüş olabileceğini hatırlıyor musun?
Ya şuralarda bir yerde ama her yere gitmiş olabilir.
Nasıl yani? Hareket mi ediyor bu yüzük? Çılgınsın Nana ya. <laughs> Mutfağa baktınız mı? Belki de orada düşürdün.
Ay.
Ay, ister misin Kulina'yı bulsun?
Ay bulsun da bir açıklama yaparız nasılsa.
Doğru. Ah, şimdiye kadar kimlere neleri inandırdık. <laughs>
Kulina.